Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine internetten aldığım bir French Press'i tanıtmak istiyorum. Bu French Press'in özelliği ateşte kaynatabiliyor olmanız. İçindeki ürünü ateşte kaynatabiliyor olmanız. Bunun da özelliğini şuradan alıyor. Borosilikat diye bir cam malzemesi varmış. İnternette araştırdım ben. 820 derecede ancak yumuşamaya başlayan bir cam olduğu için hatta burada resimde de var. Ancak hani 821 derece olacak da öyle etkilenecek, yumuşamaya o derecede başlıyormuş. Borosilikat cam olduğu için ateşe de dayanıklıymış. O yüzden zaten hani tercih ettik. 750 milim ölçüsü var. Bir de şey var. Ölçü kabı olarak da kullanabiliyorsunuz. Üzerinde seviyeler var. İşte 50, 750, 600, 500. Böyle özellikleri var. İnternetten Trendyol'dan indirimden 161.99'a aldım ben bunu. Biraz kullanacak. Biraz kullandıktan sonra yorumlarda yine yazacağım aslında ama yine de bir ateşte denemek istiyorum aslında. Bakalım ateşte neler yapacak. Burası plastik. Filtresi de güzel zaten. Bakayım oynar. İç malzemesi de güzel. Bu şöyle yerinde durmayan, oynayan bir kısım. Ama bu zaten bir sorun teşkil etmez. Zaten biz bunu zaten alt taraf sabit duracağı için bu yukarıdakinin nasıl aşağı ineceği hiç sorun değil. 750 milim, 700, 650, 600 böyle dereceler var. Bunu işte ölçü kabı olarak da kullanabilirsiniz demiş zaten. Ondan sonra üst kısmı krom gibi şurası. Bu kulpu da böyle hani kopacak gibi bir kulp değil tabii ki. Gayet güzel, sıkıca tutuyor. Ateşe karşı işte dayanıklılığından tereddüt ediyorum. Şimdi kullanırım. Ateşe temas ederiz. Sonra ürüne <laughs> zarar vermek istemiyorum. Sonradan işte iade süreçleri falan biliyorsunuz artık sizler de. Yani yanımızda taşınabilir mi onu bilmiyorum. Örnek veriyorum, bir tane işte kamp için kullanacak olan kişi bunu yanında taşıyabilir mi? Ateşe götürüp. Şimdi ben ocakta test edeceğim bunu ama ocak ateşiyle kömür ateşi mesela aynı mı? Onları bilmiyorum tabii ki. Şunlar makinede yıkanır mı? Onu tabii o kısmı da yani şu alttaki zaten makinede yıkanıyordur büyük ihtimalle de.
Paslanma yapar mı diye düşünüyorum. Yapmaya, içindeki tel var. Yani yapıp yapmayacağından emin değilim ama yapmaz diye yazmışlar üründe. İnternette paslanma yapmaz diye demişler. Bakalım. Ben de kullandıktan sonra yine yorumlarda zaten yazacağım. Ama önce bir şeyde test edelim. Ocakta kaç derecede suyu kaynatacak? Etkilenecek mi? Suyun kaynamasından etkilenecek mi? Ona bir bakalım. Evet, şimdi ben bu ölçeği 750'ye yakın kısmına kadar doldurdum. Neredeyse ağzına kadar doldurdum. Kronometremi de açtım. Şimdi ikisini aynı anda ocağın altına tabii soğuk su koyduk. Ocağımızı açalım. Bakalım ne oluyor. Kronometreyi de açıyorum. Bakalım ne kadar dayanacak. En azından 100 derecede, hani su 100 derecede kaynadığı için 100 dereceye kadar sorun olmayacağını düşünüyorum. Bakalım kaç dakikada kaynayacak. Bir de gerçekten kaynatacak mı? Test edip göreceğiz. Evet, şu anda tam anlamıyla kaynama noktasına geldi. Artık fokur fokur kaynıyor. Sayacı özellikle çalıştırdım ki kaç dakikada kaynatıyor. Onu da görmüş olalım diye. Bir de hani arada kaynattı, sıcak su koydu, ekledi falan, böyle şeyler olmasın diye, tam anlamıyla bir test olsun diye sayacı özellikle çalıştırdım. Gördüğünüz gibi 15 dakikada hem kaynattı. O sayacı durduruyorum artık. Kulpuna bakıyorum. Evet, kulpunda biraz sıcaklık var ama hani tutmama çok engel mi? Evet, engel. Elimi yakabilir. Bir şeyle tutacağım. Bir bezle tutacağım oradan. Bakın, kaynıyor zaten şu anda. Şöyle tutup kaldırabilirim. Ateş yanıyor hala.
Bence 10 üzerinden 10 bir ürün. Çok beğendim. Özellikle bu özelliği beni çok etkiledi gerçekten. Ürünü açıklamalara koyacağım zaten. Ürünü açıklamalara koyacağım. Açıklamalardan ürün linkine tıklayarak ürünü tedarik edebilirsiniz. İnşallah indirimde yakalarsınız. Fiyatı artmadan almakta fayda var derim. Evet, bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.